O müşterinin müşteriye tavsiye ettiği durumlarda da kazancı birisine gitmesi gerekiyor. E, müşteri kazanç alamadığına göre sadece hediye falan soydu üç yüz mililitrelik alabilme hakkı olduğu için oradaki kazancı da yine kurucu partner olarak sizden doğan organizasyonda size referans olarak ödüyor. yirmi beş müşteriden sonra bu oran yüzde yirmi, elli müşteriden sonra yüzde yirmi beş, yüz müşteri ve üzerinde de yüzde otuz müşteri ve müşterinin kurduğu müşteri hattının referansını alabiliyoruz. Bu da çok ekstra bir referans geliri olarak müşterilerde karşımıza çıkmış oluyor. Bu ikisini eklemek özellikle istedim. Bunun dışında da e, ağzınıza sağlık. Gayet güzel ve yani detaylı bir sunum oldu. Bunları tekrarlamak lazım özellikle kurucu ortaklarımıza. Arada da kaydı aldıktan sonra offline olarak dinlemek lazım ki aklımıza tam anlamıyla yatsın. Yatmayan kısımları da sorularını almak lazım. Lütfen sorularınızı not alın izledikten sonrasında. Bunları da lütfen ikiye bir sunum talep edin. Ben şu ana kadar benden ikiye bir sunum talep edip de yapmadığım kimse olmadı. Soruları birebir cevaplamak. İkiye bir sunum ne demek? Kendi sponsoru ve üst hat sponsorlarından bir tanesiyle yarım saat veya bir saat ya da bir buçuk saatlik bir toplantı talebi. Bunu diğer ekipler çok güzel bir şekilde uyguluyor. Çünkü burada biraz daha detaylı bir kazanç planı, daha detaylı bir ürün sunumu, daha detaylı bir müşteri platformu mevcut olduğu için lütfen kendi sponsorunuzla görüşerek ikiye bir sunumlarınızı talep edin. Kendinize eğitim alabilmek, kendinizi bu işi kopyalatabilmek açısından A'dan Z'ye planlamayı yapabilelim. Çünkü burası alaylı bir okul. Normal bir okulu yok. Alaylı şekilde bunu öğreneceğiz. Yani usta çırak ilişkisiyle. Biz nasıl sponsorumuza yedi yirmi dört, on beş yirmi günde sonra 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 tam anlamıyla kazanç planı, ürün kısmını çözebildiysek, hatta belki yüzde doksan beşi, yüzde doksan sekizini çözdük. İlla küçük nüans farklılıkları hala oluşuyor. Sizlerde de bu gibi durumlar için lütfen sponsor ve üst hat sponsorunuzdan ikiye bir görüşme ayarlayın. Hem bu görüşmede kendi taahhüdünüzü verirsiniz, hem ne planlıyorum, bu konuda yapmam gerekenler neler dersiniz, hem de ürünlerle ve kazanç planı ve müşteri kazanç planıyla ilgili sorularınızı birebir de sorma imkanınız olur. Böyle bir şey olursa bizler mutlaka haftalık plan programımıza göre bir müsaitlik durumu ayarlar. O kişilerle de sunumu mutlaka yaparız diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
E, ağzına sağlık hocam. Eksikleri de gidermiş olduk. Atladığım yerleri de güzel oldu. E, o zaman toplantıyı sonlandırıyorum. Çok özel bir şey yoksa. E, yarın akşam için e, misafir.